Doğu Türkistan örgütleri iyilik, cömertlik ve sevgi aracı olan Kurban Bayramı'nda yetimleri ve muhtaçları unutmadı. Türkiye ve Orta Asya'daki Uygur örgütleri, dernekleri ve bireyler Kurban Bayramı münasebetiyle ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzattı. Uygur Özgürlük Fonu grubuna göre grup üyeleri Türkiye'de eğitimde zorluk çeken öğrencilere, yetimlere ve muhtaç ailelere belli miktarda para bağışladı. Ayrıca dernekler ve bireyler Kurban Bayramı'na bağlı olarak kurban eti dağıtmaya ve diğer çeşitli yardımlaşma faaliyetlerine devam ediyor. ABD yönetimi Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerinde rolü olduğu gerekçesiyle Çin hükümetine bağlı bir yapılanmayı ve iki eski hükümet yetkilisini yaptırım listesine aldı. ABD Maliye Bakanlığı'na bağlı Yabancı Varlıkların Kontrolü Ofisi tarafından yapılan yazılı açıklamaya göre yaptırım listesine alınan birim Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu. Yaptırım listesine alındığı belirtilen iki eski hükümet yetkilisi de bu birimin başındaki Peng Jiari ve eski yöneticilerinden Sun Jinlong. Açıklamada yaptırım listesine alınan kurum ve kişilerin gerçekleştirdiği insan hakları ihlallerinin Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerini ve diğer etnik azınlıkları hedef aldığı, toplu keyfi gözaltı uygulamalarını ve ağır fiziksel istismarı kapsadığı belirtildi. Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu, Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nde bulunan Çin Komünist Partisi'ne bağlı paramiliter bir örgüt olarak tanımlandı. Bu örgüt bölgenin denetiminden ve Çin hükümetinin bölgenin ekonomik kalkınmasına ilişkin belirlediği vizyonun uygulanmasından sorumlu. ABD'ye göre askeri bir yapılanmaya sahip olan Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'nun onlarca alaydan oluşan 14 tümeni bulunuyor. ABD Başkanı Donald Trump, Çin merkezli sosyal medya platformu TikTok'u yasaklamak için kararname imzalayacağını bildirdi. TikTok'a karşı alınacak önlemleri uzun süredir düşündüklerini vurgulayan Trump, TikTok'u ABD'de yasaklayacağız dedi. Şu anda acil durum ekonomik yetkileri olduğunu vurgulayan Trump, TikTok'u yasaklamak için ya bu yetkilerini kullanacağını ya da bir başkanlık kararnamesi imzalayacağını vurguladı. Trump bu kararını cumartesi günü içinde bile resmileştirme ihtimali olduğunu söyledi. Almanya, Çin'in Hong Kong özel idari bölgesinde Eylül'de yapılması planlanan Yasama Konseyi seçimlerinin bir yıl erteleneceğini açıklamasının ardından Hong Kong'la olan suçluların iadesi anlaşmasını askıya aldığını duyurdu. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas yaptığı yazılı açıklamada Hong Kong hükümetinin 12 muhalefet adayının Yasama Konseyi seçimlerine katılmaktan men etmesinin ve seçimlerin bir yıl erteleneceğine ilişkin alınan kararın Hong Kongluların haklarına müdahale olduğunu belirtti.
Söz konusu kararın 4 aktivistin gözaltına alınmasının ardından geldiğine işaret eden Maas, bundan endişe duyduklarını söyledi. Maas, mevcut gelişmeler ışığında Hong Kong'da olan suçların iadesi anlaşmasını askıya alma kararı verdik bilgisini paylaştı. ABD Başkanı Donald Trump, Kasım ayında yapılması planlanan başkanlık seçiminin ertelenmesini ilk kez gündeme getirdi. Trump, Twitter mesajında salgın nedeniyle tüm seçmenlerin kendilerine gönderilecek e-postalarla oy kullanması uygulamasını benimseyen eyaletlerin sayısının arttığına dikkat çekerek bu durumda 2020 tarihteki en kusurlu ve hileli seçim olacaktır. ABD için büyük bir utanç olacaktır diyerek insanlar doğru, emin ve güvenli bir biçimde oy kullanana kadar ertelense sorusunu yöneltti. ABD'de başkanlık seçimlerinin 3 Kasım'da yapılması planlanıyor. Seçimleri erteleme yetkisi ise Amerikan Kongresi'nde. Muhalefeti oluşturan Demokratların Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu elinde bulundurması nedeniyle seçimlerin ertelenmesi ihtimali oldukça düşük görülüyor.